Merhaba, Çanakkale Fiat Servisinden Aykut Kaner ben. Aracınıza gözümüz gibi bakıyoruz sloganıyla çıktığımız yolda aracınıza periyodik bakımlarda yaptığımız işlemleri anlatacağım. Aracınızın periyodik olan işlemlerinde yağ filtresi, hava filtresi, mazot filtresi ya da benzinli araçlarda buji, polen filtresi değişimleri yapılır. Bunları istinaden bizim yapmış olduğumuz özel noktalar var. Bunlar ön takım kontrolleri, aktif güvenlik sistemleri, fren balatalarınız, lastiklerinizin diş ölçümleri, lastiklerin ön arka ya da çaprazlama işlemleri, rota ayarları, balans ayarları, bunlar kontrol edilir ve daha bitmedi. Bununla birlikte far ayarları, kapı ayarları, yol testi, güncellemeleri ve yıkamayla birlikte aracınızı tertemiz bir şekilde ilk günkü gibi size teslim edilir. Ayrıca bizi tercih etmenizin en büyük sebeplerinden bir tanesi orijinal yedek parça kullanımı, işçilik güvencesi ve aracınızın her daim kendi aracımız gibi gözümüzle bakılma sebebidir. Bunları istinaden aracınızın garanti durumu, garantisini uzatma şekilleri ve kampanyalarla ilgili servis danışmanı arkadaşlarım sizlere memnuniyetle yardımcı olacaktır. Aracınızı bize teslim ediyor olmanız bize duyduğunuz güvenle kaynaklıdır. Bu güveni de biz sizler için boşa çıkarmayacağız. Biz bu işlemleri yaparken isterseniz bekleme salonunda çayımızı, kahvemizi yudumlarken televizyon seyredebilirsiniz. İnternet vardır. İnternetimizi kullanabilirsiniz. Eğer dilerseniz en yakın AVM, şehir merkezi veya hastaneye ulaşım hizmeti size seve seve verilecektir. Servis randevuları için de dilerseniz Çanakkale servisimiz, Edremit servisimiz ve Balıkesir servisimizi telefon ile arayabilirsiniz. Ya da Connect uygulamanız cep telefonunuzda yüklüyse Connect uygulaması üzerinden online olarak randevu alabilirsiniz. Bizleri tercih ettiğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.